Bugün böyle muhteşem bir tarifle geldim. Avakado ezmesi, ballı, muzlu, cevizli, tam bir lezzet patlaması. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Buyurun tarifimize geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ballı, muzlu, cevizli harika bir ezme yapacağız. Çok lezzetli oluyor. Bunun için malzemelerimiz bir adet olgun muz, büyük boy, büyük bir tane muz kullanıyorum. Bir adet olgun avakado, biraz da bal ekleyeceğiz, ceviz de ekleyeceğiz. Avakado ve muzumuzun kabuklarını soydum. Ben şöyle çatalla ezeceğim. Böyle çatalla da kolaylıkla ezebilirsiniz muz ve avokadoları. Bu tarif <laughs> hem lezzet bombası hem de böyle çok vitaminli, besleyici bir tarif. Çocuklara da yedirebilirsiniz. Bu şekilde küçük bebeklerinize, yani en azından bir yaşını geçmiş bebeklerinize bu şekilde tükettirebilirsiniz. Şöyle avokadomuz da yumuşacık olduğu için kolay ezilecek. E, mutlaka olgunlaşmış avakado kullanın. Çünkü avokadolar olgun olmadığında tatsız olur. Bu şekilde yumuşadığında lezzetli ve yenilebilir oluyor. Bu şekilde güzelce çatalımızla ezelim. Muz ve avokadoyu güzelce ezdikten sonra balımızdan gezdiriyoruz. Ben iki yemek kaşığı ekleyeceğim. Tadına bakarak da ekleyebilirsin balın, ekleyebilirsiniz balınızdan. Bu şekil bir kaşık daha ilave ediyorum. Yani şu görüntüsü bile çok cezbediyor. Çok lezzetli, muhteşem bir tarif oluyor. Güzelce karıştırdım avokadomuzu. Şöyle bir tane servis tabağımıza alalım avokado ezmemizi. Muhteşem oluyor. <laughs> Böyle öğün aralarında atıştırmalık yapabilirsiniz. E, kahvaltıda da tüketebilirsiniz bu tarifi. Çok güzel bir atıştırmalık. Şöyle güzelce tabağımıza e, şöyle üzerini düzeltelim. Üzerini de ceviz kırıklarıyla süsleyelim şöyle. Cevizle de tam bir bomba oluyor. <laughs> Lezzet bombası. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Bu tarifi kaçırmayın. Çok lezzetli oluyor. Şöyle yakından da göstermek istedim. Ceviz kırıkları ve tüm ceviz de koydum içerisine. Şöyle arkadaşlar, çatalla da kıvamını göstereyim. Mükemmel bir kıvamda ve mükemmel bir lezzette oldu. Şöyle tadına bakmak istiyorum. Çok nefis. Hmm, harika, muhteşem bir lezzet. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Takipte kalın, hoşça kalın.